Meram Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bir taraftan ilçe merkezinde çalışmalarını sürdürürken diğer taraftan da merkeze uzak mahallelerde çalışmaya devam ediyor. Ekipler iki bin yirmi bir çalışma programı kapsamında merkeze uzak mahallelerde altyapı, kumlama, asfalt, kaplama, parke, bordür ve tretuar çalışmalarına hız verdi. Mahallelerin öncelikli taleplerini değerlendirerek hazırladıkları program kapsamında ekiplerin yoğun bir şekilde çalıştığını ifade eden Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, özellikle merkeze uzak dış mahallelerdeki çalışmalara ağırlık verdiklerini söyledi. Kavuş, merkezdeki mahallelerimizden ayrı tutmadığımız dış mahallelerimizdeki çalışmalarımızı daha da hızlandırdık. Meram'ın hangi mahallesinde yaşıyor olursa olsun hemşehrilerimizin yaşam standardını daha da yükseltmek için gayret ediyoruz. Elbette yapılan çalışmaları hiçbir zaman yeterli görmüyoruz. Merkezde yaşayanların yararlandığı imkanlardan merkeze uzak mahallelerimizdeki hemşehrilerimizin de yararlanabilmesi adına çalışmaya devam edeceğiz, dedi.